72 bin liralık dolu bir kasayla Big Bass Bonanza 1000'le sabah saatlerinde yine birlikteyiz. 300 lirayla başlayalım. Vakit kaybetmeden cayır cayır oyunumuzu oynayalım dostlar. Hadi be. Ya ben böyle şeylere bayılıyorum ya. Gelsin bakalım. Herkese iyi seyirler. Kendime de bol bol şans diliyorum baba. Haydi. Çok sağ ol ya. Çok büyük bir ödeme geldi arkadaşlar. Ha şöyle adamım. Gerçi hepsi aynı rakammış lan. Ara ödeme de var mı? Var. Güzel. İyi iyi. Buna şükür. Ve son spin dostlar. Okey. Okey, okey, okey. Let's go. Let's go. Bir kez daha mı? Hadi be. Tuh. Kıl payıydı. Arkasında yakaladık. Hadi bu el çarpı 2 yapalım. 400 lirayla başladı. Geçen el gibi. Kahpe. Lan. Götlük yapıyorsun şu an. Neyse. Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Ha çarpı 2 yaptı vallahi güzel. 3400 lira var. Ayrıca çarpı 2'miz var. Güzel güzel. Bu daha iyi oldu şimdi. İyi oldu işte. Aha. Gidiyor vallahi yavaş yavaş. At son spine bir tane daha balıkçı. Yemedi. Canın sağ olsun. Aha. Gel baba. 2000 lira. İnşallah bir tane de balık çekersin. Balık da çekti. Ama küçük bir balık. Olur olur. Bu da olur. Bu da olur baba. At be. Şuraya at be.
4. 4000 de burada var. Son spin atar mı? Şans eseri. Atar mı lan? Hadi lan. Okey. Olsun. Bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi. Of. Daha spin var. Bir kez daha mı gelecek yoksa lan? Vallahi bir kez daha. Daha ilk bette 3 kez oyundayız dostlar. Dolu dolu. Niye büyük balık yakalayamıyorum hiç? Neden yani? Vay babayın şarap cenahı senin ya. Aha, çarpı 2'deyiz yine. Güzel. Devam baba. İşte bu ya. Aferin lan. 8000 lira tertemiz. Koy baba. Böyle gel ya. Olsun abi. Olsun. 4800 lira da burada var. 20k. Buna şükür abi. Çok iyi oldu. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Evet. 300'de bir 20 daha atacağım. Muhtemelen vermez. Denemeden bilemezsin. Hop. Yemedi. 375 diyorum. Deniyorum. Hadi inşallah. Hop. Ya çok açmayalım arayı be. Hadi lan ne olur çok açma arayı.
Bir 10 daha burada. Lütfen. Lütfen. Ananı. 450'deyiz. Hadi be dostum be. Ne oldu la? Korkunun ecele faydası yok dostum. İşte bu ya. Güzel. Çok güzel. Ara ödeme is online. 600'de deniyorum dostlar. 20 spin. Ver lan. Hadi ver. Lütfen. Lütfen artık. İşte bu. Bu da güzel. Neyse ki ara ödemeler var. Kurtarıyor bizi. Ama oyun da istiyoruz. Tabii ki. Gelmiyor kral. Tekrar 525. Çok şükür ya. Vallahi billahi var ya. Bir de güzel bir ödeme verirse. İki tane birden attı vallahi. Balık yok ama balıkçı güzel. Devamı da gelir inşallah. Ya yapma abi. Bunlar ne ya? Lan ne oluyor oğlum? Lan 4 fotoğraf geldi, 4000 lira olmadı lan. Bu ne abi ya?
Sıçtı ya oyun. Vallahi fena sıçtı. Aha, son anda vallahi. Son anda sıçmayı kurtardı dostlar. Son anda 23.000 lira. İşte bu ya. İşte bu ya. Adam ol oğlum ya. Çok şükür lan. Son anda ha. Gel bakalım hadi bir kez daha gel. Güzel. Güzel, aferin. Düş bakalım 450'ye. İşte bu kadar abi. İşte bu kadar. Evet, tamam. Bana böyle geldi. Hadi lan. Şöyle yüksek bir bette altın balık yakalayalım. Hadi çocuğum. Hadi evladım. Yo yo, iyi, çok iyi. 3, 6, 12K. Çok güzel. Aferin. Başka fotoğraf gelmeyebilir. Oy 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 oy. Gayet iyiydi baba. Gayet iyiydi. Kötü diyemeyiz. Ama bir kez daha gelirse yok demeyiz tabii ki. Tık. Tık tık. Bakalım 375 ne diyecek? Evet. Kahpe. 300 liradayız. Yürü bakalım. Aha. Has. Dedim ilk elden geliyor ama olmadı. Vay. Vay. Vay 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 vay. Bir 10 daha atalım bakalım 300'de.
Hadi. Geldi abi, geldi. Geldi geldi. Gelmedi lan. Bir 10 daha. Hop lan lan lan. Nasıl yapacağız? 525 daha diyeceğim ya. 525 daha diyeceğim. 375 10 spin atıyorum. 120 bin lirayla 50K karla galiba veda edeceğiz dostlar. Daha fazla kar düşürmek istemiyorum. Dur dur dur. Evet. 120'nin altına düşmeyeceğim ya. Hedefimiz 120'nin altı değil. O yüzden burada bırakacağım. Artık şöyle yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. 50 bin lira cebimize koyalım. Arkamıza bile bakmayalım. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.